Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, Türkiye'ye de bakacağız ama sadece Türkiye değil, dünya yangın yeri gibi hepsini detaylı konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, bir taraftan Deutsche Bank'tan e, Amerika gelecek yıl e, resesyona girecek açıklaması geldi. Arkasından bütün Avrupa ile ilgili bir açıklama geldi. Baktığımızda Almanya büyümeyi düşürdü, kendi isteğiyle düşürdü. üç nokta altıdan iki nokta ikiye düştü. Diğer taraftan e, Avrupa'da ciddi bir doğalgaz sıkıntısı baş gösterecek gibi. E, Türkiye'de de bir sürü rakam açıklandı. Hangisiyle başlayalım, ne dersin?
Ee, Amerika ile başlayalım. Ee, Amerika'da hep enflasyonun çok ciddi baş belası olacağını, bir önce faiz arttırması gerektiğini, piyasanın para çekilmesi gerektiğini söylemiştik ama maalesef e, bunlar olmayınca şimdi enflasyon ciddi anlamda gidiyor. Bütün ekonomistler de, Deutsche Bank gibi yatırım bankalarının hemen hemen tamamı aynı şeyi söylüyor. Ee, en az e, sıfır virgül yirmi beş baz puana gelecek, yani yirmi beş baz puana denk gelecek şekilde bir piyasadan para, para çekilmesi, en az elli baz puanda faiz artırması gerekiyor. Bunu yapabilecekler. Bu çok zor. Ee, bunu yaptığınız zaman bile bunları önleyemeyeceksiniz. Enflasyon yükselmeye devam edecek ama bunu aynı anda yaparsanız, daha büyük de yaparsanız Amerika resesyona girecek. Bu zaten iktisat kurallarının temelinde var. Dolayısıyla önümüzdeki iki üç sene dünyayı zor günler bekliyor. Dedik ya Amerikan dolarından beyliği bitecek diye. Şimdi o beylik bitiyor. Gelelim Avrupa Birliği'ne. Avrupa Birliği şimdi kıskaçta. Nereden kıskaçta? İki yerden kıskaçta. Bir, Rusya ile ilişkileri, diğer taraftan Amerika ile ilişkileri var. Ee, şimdi bugün incelediğimizde Avrupa Birliği bakır ihtiyacı olan bakırın yüzde yirmi beşini doğrudan Rusya'dan alıyor. Bu çok önemli. Şimdi Avrupa'daki endüstrinin dönebilmesi için bakır ihtiyacını bir şekilde karşılanması lazım. Karşılayabilecek başka bir yer yok. Şili var yüzde yirmi beş civarında en büyük üreticilerden birisi. Diğeri de Rusya. Diğer ülkelere küçük küçük. Dolayısıyla bütün bunlara baktığınız zaman Avrupa Birliği göbeğinden Rusya'ya bağlı. Eğer artık Rusya da sertleşmeye başladı. Çok haklı olarak sertleşmeye başladı. Ne diyor Rusya? Diyor ki ya bana rubleyle yapacaksınız. Bu ambargoları kaldıracaksınız. Ya da diyor ben vermiyorum kardeşim. Hadi vermiyor şimdi Bulgaristan ne yapacak? Pol- şey, Polonya ne yapacak? Hani Polonya Norveç'e güveniyor. Bulgaristan ne yapacak?
Evet. Bir anda doğalgaz fiyatları da fırladı.
Şimdi
Yani yüzde yirmi dört artış gösterdi bir günde.
evet. E şimdi aynı şey şimdi Almanya'ya da geliyor. Belçika'ya da geliyor. Diğer Avrupa ülkelerine de geliyor. İşte Macaristan çok akıllı. Ben de ruble yapacağım ticaret abi dedi.
Evet.
Tamam, doğrusu bu. Ama bu Avrupa ekonomilerini sarsıyor. Bugün e, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı da Olli Rehn galiba hanımefendi, e, Oliver Rehn diye bir hanımefendi. O da aynı açıklamayı yaptı. Evet dedi, bu iş bizi sarsacak ama biz dedi kısıtlamalara devam etsek mi etmesek mi düşünüyoruz dedi. Ama el altından diğer şirketler, Avrupa Birliği'nin büyük şirketleri gidiyor, gazı alıyor ve rubleyle bunun ödemesini yapıyor.
Evet.
Gayet güzel. Hani nerede bunun şeyi, açılımı? Hani ambargoydu. İşte işin içine para girdiği zaman ambargo falan kalmıyor. Dolayısıyla Avrupa Amerika'dan daha zor duruma düşecek gibi görünüyor şu an.
Evet.
Yani bu yaz Avrupa'da çok ağır geçecek. Bütün bunlar topladığınız zaman asıl Türkiye'ye yansıması var. İşte Almanya ne dedi? Az önce açıklamanızda dediniz ki Almanya üç nokta altıdan büyümeyi iki nokta ikiye düşürdü. Ki daha da yıl sonunda daha düşük görünecek. Bu ne olacak biliyor musunuz?
Evet.
Türkiye'nin ihracatını vuracak. Türkiye'nin ihracatını vuracak. Çünkü bizim leşme başladığı zaman Avrupa Birliği'nde en çok ihraç ettiğimiz e, yegane ülkelerin başında Almanya geliyor. En çok ihracat yaptığımız.
Evet.
Şimdi Almanya bu fakirleşme beraber ithalattan iç tüketimde daralma başladığı zaman ki daralma, stagflasyon, yani enflasyon ortamda daralma demek ya da durağanlık demek. İşte o başladığı zaman Türkiye'nin cari dengesi, dış ticaret dengesi tamamen alt üst olur. Umarım buna tedbir alırlar. Diğer sorularınıza geçelim.
Umarız alırlar. Ee, bu arada Dünya Bankası dün biraz konuşmuştuk. E, raporu yayımlandı emtia piyasası ile ilgili. E, gıda ve enerjide yüksek fiyatlar bu yılda sürecek.
Evet.
Buğday ve petrolde e, şoklar yaşayabiliriz, fiyat şokları yaşayabiliriz diye. Bu da yani Dünya Bankası aslında e, çok önceden işaret etmiş oluyor o zaman tehlikeyi, değil mi?
Evet. Dünya Bankası on beş gün evvel de benzer bir açıklama yaptı ama kimse dikkate almıyor. Bakın. Hani biz ne diyoruz? Büyük kıtlık geliyor, büyük kıtlık geliyor. Evet, büyük kıtlık geldi, kapıya dayandı.
Evet.
Çünkü üretimler yok, ülkelerin ekonomik krizleri var. İnsanlar fakirleşiyor, bütün dünyada fakirleşiyor. Türkiye'de kat be kat fakirleşiyor. Almanya'da yüzde yediler, sekizlerde, Amerika'da onlara dokuz buçuk ona doğru çıkacak. Ama Türkiye'de baktığın zaman yüzde yüz kırk, yüz kırka yakın bir enflasyon ortamda paranın satın alma gücü inanılmaz şekilde düştü. yüzde otuzlara düştü. Bu bir taraftan bu satın alma gücünün paritesinin düşmesi var ki bugün Türk İş'in yaptığı açıklama var. Açlık sınırı beş bin üç yüz yirmi üç lira, yoksulluk sınırı on yedi bin üç yüz yirmi dört.
Evet. on yedi bin liranın üzerinde oraya hiç girmeyelim zaten. Bu arada izleyicilerimizle de paylaşalım yine e, TÜİK'in, e, Türk İş'in yaptığı bu açıklamada bayram sonrası ekmek ve ete de zam gelecek.
İşte Türk İş nihayet yani ıkına sıkına bir şeyler söylemeye başladı. Ama ıkına sıkına söylüyor. Yani sarı sendik olduğu için ıkına sıkına söylüyor.
Evet.
Sonuçta bayram sonrasında birçok şeye zam gelecek. Ciddi anlamda zam gelecek. Tüketim artacak, petrol tüketimi artacak, insanlar daha fazla seyahat edecek, bayramda seyahat edecekler. Ankara hiçbir tedbir almıyor. Bunlar ne oluyor biliyor musunuz? Büyük bir enflasyon baskıyla doları şu an patlayacak noktaya getirdi. Öyle şişti ki şu an e, sistem patlayacak noktaya getirdi. Buna bir nefes aldırmak isteseler de şu an aldırma şansları yok. Ya topyekün bu iş toparlayacak ya topyekün, topyekün bu iş patlayacak. Dolar, euro, faiz her şey çıkacak. Yani bu iş patlayacak. Şu an o kadar şey durumda ki, zor durumdalar ki. Yani son dolara delikli sente kadar ihtiyaçları var. Ama bunu halen arka kapıda satmaya çalışıyor. Bir süre sonra hakikaten dolar bulamayacağız biliyor musunuz? Hayır, ithalat yapacak, dolar bulamayacağız. Bu daha büyük enflasyona sebep olacak. Daha büyük üretim düşüşüne, daha büyük işsizliğe sebep olacak.
Bunu neden anlamak istemediklerini hala anlamış değilim. Bakın Amerika görüyor. Bakın Japonya da görüyor.
Evet,
Avrupa Birliği de görüyor. Bir tek biz göremiyoruz ya. Bizde bir körlük var. Anlamıyorum ki. Hani hakikaten anlaşılır gibi değil. Bakanın gözlerinde herhalde bizi kör etti. Öyle diyeceğim artık yani.
evet doğru, haklısınız. Ee, ama dolarda bir ivmelenme de var. Ee, biz şu anda yayın yaptığımız saatlerde on dört seksen iki. Böyle on dört altmış altmış beşte baskılıyorlardı ama herhalde artık yavaş yavaş o baskı da azalıyor mu dersiniz?
Artık baskılayamıyorlar Ebru Hanım.
Evet.
Baskılayacak para da kalmadı. Şimdi bakın zorunlu ithalatlarınızda. BOTAŞ'ın faizini açıklasınlar. BOTAŞ, Deutsche Bank'a yetki vermiş hatırlıyorsunuz.
Hı hı, evet.
Açıklansınlar bakalım BOTAŞ yüzde kaçla borçlanmış? Çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Yani bir milyar euroluk borçlanması var. Çok merak, gerçekten merak ediyorum. Kaçla borçlanmışlar? Ama bir türlü rakam açıklanmıyor. Ha, borç alıp almadıkları da daha belli değil. Şu ana kadar o paranın hallolması lazımdı. O alıp almadıkları da belli değil. BOTAŞ'ın ödemesi çünkü bugün yarın yapılmış olması lazım. Dış ödemen yirmisinden sonra yapılıyor çünkü. yirmisi yirmi beşi arasında yapılıyor. Çok merak ediyorum. Nasıl yapacaklar diye. Bakın şu an bizi ne bekliyor biliyor musunuz? Bir, enerjide büyük bir fiyat patlaması bekliyoruz. Bunun sonucu petrolde, akaryakıtta büyük fiyat patlaması. Dünyada emtia fiyatlarında büyük bir fiyatlama zaten şu an başladı, devam ediyor. Daha da gidecek. Bütün dünyada uyarıyor zaten. Gıda fiyatlarında inanılmaz patlama. Bunun yapacağı ekonomiye basınç ve maalesef kurlarda büyük bir patlama olacak. Maalesef. Diyecek bir şey yok.
O da çok uzun bir süreç gibi görünmüyor maalesef.
Bizim, bizim için çok
Yani elimizdeki verilere bakarak.
bizim için çok uzun bir süreç değil. Bakın Fitch'in yaptığı açıklamada bugün bu not daha vardı. Avrupa bankaları görünümünü pozitiften durağına çevirdi. Bir süre sonra Avrupa'dan kredi bulamayacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Çünkü diyor ki verdiğiniz krediler, Avrupa bankalarına söylüyorum, verdiğiniz krediler stagflasyondan dolayı ödenememe riski artıyor. Bakın bu çok önemli. Avrupa bankalarının verdiği kredilerin stagflasyondan dolayı ödenememe riski artıyor. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Ha, biz zaten yaşıyoruz. Bizim için bir şey değil de Avrupa hiç bunu yaşamadığı için <laughs> başlarına geleceği bilmiyorum.
Sabitlendik artık, evet. Artık şaşırmıyoruz.
Evet yani. Yani dolayısıyla bir süre sonra şirketler de, Türkiye Cumhuriyeti de yani hazine de kredi bulamaz hale gelecek. En büyük sıkıntı burada. Bunu hala göremiyorlar. Bakın en son faiz, sekiz altmış iki tefeci faiz verdik. Dünyada bu kadar faizle borçlanan hiçbir ülke yok. Arjantin'e bile değil ya. Arjantin bile bu faizle borçlanmıyor.
Evet.
Bunu neden görmediklerini halen ben anlayamıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Bu sene ve gelecek sene de Avrupa yerine biz alternatif ihracat pazarları bulmak zorundayız. Bu çok önemli. Cari açık patlayacak, dış ticaret açık patlayacak, borçları ödeyemeyecek hale geleceksin. Bırak onu, ithalatı yapamaz hale geleceksin.
Gerçekten çok tehlikeli bir süreç bizi bekliyor demek ki, öyle görünüyor.
Evet, maalesef.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum o zaman hem size hem de izleyicilerimize.
Rica ederim.
Yarın görüşmek üzere diyorum.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.